Adam gibi seçiyorlarsa ona göre ben alırım o setten. Blackpink'ten hem selfie. Ben o selfie'yi S S alırım bu arada. Bildirim gitse de gitmese de alınır o S S ha.
<laughs> Bombalı atarsa.
Ben derim I take screenshot derim. Sağınıza ileri doğru adamlar iniyor. Bak gördün mü? Ben biliyorum bu oyunu ya. Harbiden bu oyun nasıl oynanıyordu lan?
Ben de, ben de iki gündür oynamadım bu arada.
Takım cenaze yani.
Yiğit'i çağırıyorum gel oynayalım diyorum, yok mithrain olmazsa oynamam diyor.
<laughs> İşte bu adam adam.
Format atıyordum aslında ama tabii o da olur.
<laughs> Ben uydurdum zaten.
<chuckles>
Adam be adam be. Ha? Telif atmayayım diye yapıyor ama. Aldım, yaşlandım ama ondan dolayı.
Patron ya.
Ama yaşlandım artık.
Bu üçten sıktı bu arada. Hala daha sıkıyor.
Hala mı daha?
Hala daha sıkmakta.
Aha.
Hı.
Bak. Bak.
Hard pick, hard pick.
Mithrain iki stand up.
Sen bir de onu gör.
Tamam bu iki kat tool'dan sıktı.
Kim stand up mı?
He, stand up.
Hold up. Eee. Nako.
Sen bir de karşıdakini gör. Sana ödül vereceğim. Yaklaşma hemen.
Üst katta bu öyle sürünüyor.
Ödül maması.
Al.
Hold up.
Sol tarafta hala üstte. O da nak.
Ne diyorsun sen
Kaldırmadılar
Oynuyorum ya
ya?
ha.
artık.
İki kişi o binada. Hala kaldırmadılar.
Sağdaki mi soldaki mi?
Birisi dört tarafına
üç numara üç üç.
Oynayalım karşıya ben.
inmişti.
Tamam tamam.
üç numara. Oynayın oynayın.
Sağdan oynuyorum Sipo.
Sağda oynuyorum. Tam dört tarafına da inmişlerdi.
E, o da tamam kaldırmıyor şu an.
Solda adam var.
Bir canı var. dört yedi.
Nerede?
Ay, hepsi orada.
Nereye girdi?
İşaretimde.
Sordu.
Bu bir numarada kimse yok. İki tane nak var üst katta. Tamam tek kaldı alt katta o da.
Sol binanın.
O da iki binanın arasındaydı. Binanın içinden akladıysan.
Aynen.
Binanın içine.
Evet.
Bu Smoke'un oradaydı.
Yukarı çıkmış yukarıda.
Yukarıda.
Yani gördüm ben de. Headshot'lı. Kalimdor senin tarafında.
Helal verdiler.
Öldü.
All dead.
Bir tane asistan ettiniz beni. Bir bomba iki tane asistan etti beni.
Aa, kalemin neydi ne olmuş?
Burada üç level yelek var arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Dörtte adam mı var dedin sen Spo?
Ne yapayım, öldürmeyeyim mi kardeş?
Öldürmesen çok güzel olur.
Dörde inmiş de evet.
Neyse abi.
Oyun başında.
Biz de ona göre oynarız bundan sonra oyunumuzu.
Üzülme be.
Yok ya, biz de ona göre oynayacağız o zaman. Anladım ben.
Üzülme kral.
Anladım hiçbir şey.
Sen bu takım için çok şey yaptın. Üzülme.
Yok abi, ben bıraktım artık ya bu işleri.
Ah be Mito.
Yok abi yok artık. Olmuyor bu şekilde Sipo. Ben gidip, ben gidip Super People oynayayım ya.
Ama ne yapayım, ben de çok iyi nade atıyorum şimdi.
Olur.
Gel gel hadi.
Çoluk çocuk oyunu oynayalım gidip.
Bir anda aşağı çevirip bana gelsin.
yetmiş yaşında hangi oyun oynayacağım?
Sıkmıyorum hiç.
Kardeşim yetmiş yaşında hangi oyun varsa onu.
Aldım lastiğini. Takla atıyor. Dönüyor.
İki lastiği de gitti.
İhtimalle hastanede
Ben onu kovalarım.
solunum cihazıyla oynarım, ne bileyim.
Yükle.
Durdu mu?
Durdu.
Evet durdu. Canaz.
Şu S K S mermilerini bir tık hızlandırsınlar artık. Mermi gidene kadar adam depar attı, kaçtı mermiden. Daha hızlı koşuyor mermiden ya.
Nerede o? Ha gördüm.
Adam mermiden daha hızlı nasıl koşabilir Sipo ya?
Markımda. Var mı?
Biliyorum yanımda şu an. Bomba atıyor bana da.
Arkadaşı da tepede. Arabayla sollu.
Neresi? Mark var mı?
Var.
Kampanda girdi biri.
Durdu. Evet durdu işaretimde.
Yoldan araba geliyor, yoldan araba geliyor.
Ha onu bırak.
Headshot'lı.
Gibi.
Canı bir o adamın arabanın. Bir tane daha.
Tepeye gidiyor.
Ta kapat sana.
Tepeye giden o da nak.
Helal.
Tepedeki arabaya bindi.
Bir araba daha geçti. Onlar da şeye gitti.
Bu yol iyiymiş, burada duralım.
Şehire gitti.
Ondan bana nasıl asist gelmiyor arkadaş, kafayı yiyeceğim ya. Çüş.
Buradan aşağı iniyor.
Tepe bana sıkıyor. Bu yakındaki öldü mü acaba?
Oyun bozuk ya. Bu oyun bozuk ya.
Yok buradan gidiyorlar. Tepenin arkadaşı olabilir.
C T R L mi çalışmıyor ya?
Arkadaşı.
Oğlum nasıl asist gelmiyor şuradan var ya, yerdekini bırak.
Kili çekerim ben. Adamı
Ne yaptın lan?
Tamam.
Bir araba daha geliyor yoldan.
Adamın lastiği gitti ki.
Biri tepede üç
Ulan çekemedim beni.
Alttan geçiyor, şehirden geçiyor.
dörtte.
Ya bana sıkıyor hala tepeden.
Bu kadar kill arasında sıfır kill sıfır asistle çıkıyorum ya buradan. Helal, helal. Helal. Gidelim mi?
Headshot'lı tepe. Gidebilirsin. Gideriz tepe.
Bindim şef.
Benim arabam yoktu.
Master Chef. Ya. Yoldan galiba motor gelecek.
Oley.
Evet.
No free kill geliyor demektir.
Bug'a girdim. Evet.
Gelmiyor.
Şu adam geçiyor.
Sahile gidiyor. Ben de peşinden koşacağım.
Bug'da kaldım.
Tepeden de arabalar iniyor şu şekilde.
Ben müthiş bir detayım ya.
Gidiyor gidiyor. Motor kaçıyor. Kaçıyor.
Kaçtı o.
Önüne geçeceğim.
Arkadaşlar ben bug'da kaldım.
Düzeldin mi?
Nasıl?
Yok, bir insan bunu yapamaz ya. Bu mümkün olan bir şey değil yani.
Geleyim mi yardıma? Dur geleyim.
Allah aşkına bir bakar mısın ya?
<laughs> Geliyorum geliyorum gel.
Allah aşkına bir bak şuna ya. Bunu nasıl yapabilir ki bir insan?
Ya sen ne yapıyorsun? Nasıl sıkıştın oraya ya?
Oğlum bunu bir insan yapma, yapamaz ya.
Nak yedi lan kulübede.
Peki stuck mısın stepsiz?
I'm stuck step brother yani bu böyle bir şey yok
Sipo kulübede nak yedi.
Tamam.
ya.
Üstünde adam var.
Ha, altın kulübe mi? Üstünde.
Üstünde adam var.
Arabaya da binemiyorum.
İşaretimde.
Eğilip kalkamıyorum da hiçbir şey yapamıyorum.
Geldim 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 geldim.
Bakar mısın burada nasıl sıkışabilirim? Biri sıkıyor bana.
Vuracağım onu.
Heh, eyvallah.
Nak yeme.
<laughs> Buyurun abi.
Atla atla.
Kaç kaç sen kaç, bana bir şey olmaz git.
Oğlum sen de gelsene, niye?
Helal.
Bana bir şey olmaz kardeş.
Böyle bir şey mümkün mü ya?
Dört tane var, vurabiliriz.
Diplerim var benim. Bugün de kurtardığımıza göre stuck olanları görevimizi yapmış bulunmaktayız.
O yardım etmemiz lazım.
Takım geldi. Kulübenin oradaydı en son. Ne yapıyor bilmiyorum.
Şu aşağıda da bir takım var.
Sol, sollu smoke açtılar.
Üçte. Nakım vardı benim. Bunu. Ben farklı birini bitirdim.
Aa çok açıktalar.
Bu ne oğlum?
üç yüz yirmi metre.
Sollu iki kişi üçte. Açık kalacak.
Canları çok az.
Dörde bakın, dörde bakın.
Ben ölüyorum. Smoke. Uzaktan atıyor. O.
Neye vuruyor?
Bunlar öldü mü ya?
Ya hay an.
Evden vurdu.
Çok kötü kaldım ya ben. Arabalar üstüme sürdü.
Tek galiba.
Evinin üst katında.
Sağ sol.
Sol. Ben de atacağım. Ortaya da atacağım bir tane. Bekleyin, girmeyin.
Bu adam büyücü.
Sol, sağda ya. Nerede lan?
Sen bizi kandırdın galiba ya.
What? Hayır, burada vardı. Öldü mü acaba?
Sen bayağı bildiğin bize fake attın. Yukarıdan tepeden bize bakıyorlar.
Atlamış olabilir.
Atlamış olabilir, evet.
Allah kahretsin. Burada yatıyor. Şeyde, trakta. Arkasında. Hani o gördüğün trakta. Hani orada görüyorsun görüyorsun görüyorsun. Adamı görüyorsun Spa.
Görüyor musun?
Ben ni- ha.
Ölmüş lan ölmüş.
Öldü o. Emin misin öldüğüne?
Ne?
Yani ölü var orada.
O işte oydu.
Evet evet vurdular onu.
Ben görmedim ki.
Sağ üstü yükselelim şöyle bir tane.
Ah. yirmi yedi kişi hala çok buna ya. Gerçi yani. Burası çok kalabalık ya. Yukarısı boş. Aşağıda bütün herkes.
Aynen.
Önümüzde.
Önümüzde bir sağlı bir sollu da iki kişi var.
Sağlı yanaşabiliyor muyuz acaba? O bizi mi gördü mü? Ha.
Ben kalmam lazım. Zor, çok zor.
Ee, sollu girelim o zaman. Önümüzde smoke'ların içinde var.
Orası güzel ya bayağı. Ha, solda var ama.
Sağlı pushladı galiba bu sıktıklarımız.
Karşı var. Üç var.
Bombalıyor bence, pushlamıyor. Smoke içi vardı önümüzde evlere gelmeden önce. Görmüş bizi, buraya atıyor. Solda da smoke var. Solumuza smoke açacağım. Buradan vuralım bunları. Buradalar.
Sağlı görüyorum.
Aynen kanka, headshot.
Biri dörtte. İyi sıkıyor. Yıldayım.
Bana bir mermi attı, headshot yedim. Eve mi oynasak direkt ya?
Flash yedim.
Tamam. Üstüne oynuyor.
Ağaçtan kaldım. Dört ağacı. Sağlı oynuyorum. Önümde. Bak. Helal.
Nice. Oğlum adamlar ne oynadı lan?
Nice.
Sağdakiler de değil mi onlar?
Aha, iyi oynuyorlar.
Neyin oyunu lan öyle? Adam ta nereden nereye koştu?
Helal.
E güzel. M dört S L R oynuyor. Bu da hasta galiba. <laughs>
Ben mini geçtim. <laughs>
İyi öyle oldu. <laughs> Beril manyak bir silah ya. Beril hasta bir silah. Sipo sen niye Beril oynamıyorsun kardeşim?
Manyak bir silah.
Ben bile iki haftada bir oynayıp böyle sprey atıyorsam seni yok etmen lazım bu silahla.
Berli.
Hile mi diyorsun?
Tabii. Gideyim mi?
Oynayayım mito sen yeter ki iste.
Bok gibi yerdeyiz ya.
Sağ rigid'i görmüyor galiba da.
Böyle duracağım ben. Böyle dur. Önümüzde olur cidden ya aşağısı.
Ha, dört dolu.
Ben böyle dururum burada aga. Aga bu oyun burada biter zaten.
Üf.
Nasıl yani?
<laughs>
<laughs>
Bu ne ya?
Aa işte bu. Ben dedim burada biter diye.
Ulan girebileceğimiz hiçbir yer yok.
O zaman şuraya gireceğiz Sipo. Ya da
Tamam.
ne oldu orada bomba patladı. Sağdan kulübeden adamlar çıktı.
Daha dikkat.
Gel gel vuralım onları, gel gel.
Geç. Tamam.
Hemen bu ridge'in altı.
Buraya mi koştu arkadaşlar acaba? Ev dolu.
Hı hı. Aşağı inersen görmüyor.
Sağda dolu.
İki hit yedi sağdaki eleman.
Tamam, eve koşabiliyor musun?
Dönüyorum, smoke yapacağım.
Valla evden sıkan olmadı ya.
Ben evin üst katında gördüm. Orta kattan bakıyor.
Ha, okey. Okey.
Orta camdan. Headshot'lı. En üst kata. Nade'im hiç yok.
Benim de.
Nade atıyor.
Vuruyorlar bu çocuğu. Helal. üç yıllık kaskı var lan. Oy ya, W M, you know what I mean.
Oh my god dude. Oh my god.
Holy shit dude.
A R komp bıraktım.
Var var. I am okay now. Güm diye vurmadım birini şimdi.
Ee, sağ tepede bize sıkan safety değil. Evde, kulübelere falan inmek zorunda. Çok açıkmış burası da ya.
Oy.
Uy, tepede çok deli fight var.
Hmm, gördüm. Önümüzden sıktı lan adam. Şu ağacın oradan bir yerden sıktı ha.
Evet, dört tarafında bir tane gördüm.
Ben de gördüm. Şurada var, traktörde.
Traktörün arkasında. Aynen. Sen de sıkmıyorum.
Ben sıkmıyorum. Ben başka bir yere sıkacağım. Anladım. Düştü o. Kırmızı tişörtlü. Kırmızı tişörtlü.
Knock çektim bir tane.
Tamam.
Aynı yerde iki kişi vardı farklı. Aynı takım arkadaş.
Şunun içindeki ölmedi değil mi? Mark biri de.
Yok, o ölmedi.
Oynayalım istiyorsan, knock var. Sen orada
Knock aldığımız yer bakıyor. dört numara.
ya da biz o zaman girelim diyeceğim de nasıl gireceğiz? Bu nasıl bir circle? Ne oluyor ya bu oyunda?
En solda evlere mi girsek acaba? Yapabilir miyiz onu?
Ben de düşündüm de full değil mi onlar ya?
Bilmiyorum ki. altı yaşıyor bak. O tepede iki var, evde bir. Biz iki.
Okey okey okey. E sağda da nasıl ya? Ha tamam, ev, evde bir dediğin knock olan mı kulübedeki?
altı helal. Ee, birden knock mı aldın sen?
Ha.
Ha tamam. Nice. Bence evlerde kimse yok önümüzdeki.
Bence bir kişi var evlerde.
Olabilir. Garajın orada. Sağlı, sağlı iki sıkıyor.
E sıçtı o.
Kulübenin orada dört numara.
Arkasında gördüm aynı.
Ee, sıkmıyorum, sen teklersin.
Aynı adamı görmüyorsunuz Sipo.
Üstün ne oldu?
Galiba.
Tamam.
O zaman kullan.
Oh shit.
A V M drop'un arkasında biri.
Okey, yeleğimi kırdım.
Sağ iki, sol bir.
Alttan yelek alacağım ben.
Tamam. Tam dört numarada kutuda A V M'li.
Oh. Soldaki tedirgin ediyor ya.
dörtte sıkıştı o çocuk safe'te ama.
Kulübenin arkasındaki de
Tepemiz ne oldu ya?
bilmiyorum ki.
Kutuya çatlı üç kaslı A V M'li olan.
Tamam. İkisi de o zaman üç kasklı bu arada.
Evet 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 evet.
Abi e, kulübede headshot yedi.
Tamam sen git, ben tutuyorum üstünü.
İkisi de üç kasklı.
Peki yattı, büyük ihtimalle bizim şeyi bekliyor ya.
Gördüm sola. Sol öyle.
Bravo.
Bir kulübe bir de dörtte kutuda var.
Flash benden geldi.
Headshot'lı kulübe arkası. Sağ kutuda head, iki body yedi. Kulübeye cross'um.
Ben de kulübeye cross'um bekliyorum. Birini naklasak bitti zaten.
Tamam ben sağ cross'um. Aynen.
Kulübenin solundan pikliyor, kaskı yok.
Kutunun solundan pikliyor da. Düş artık.
Kutudaki üç hit yedi. Harbi bir düş ya.
<clears throat> Oh. Gel buraya.
Onlar çıkacak.
Aynen.
Smoke'umuz var mı? Yok.
Var bir tane.
Sol sumağa geçti.
Aynen.
Arabanın orada. Yanık araba.
Traktör değil mi?
Aynen aynen kamyon işte.
Kamyonun arkasında kask yok.
Bir de oynadı önüne.
Tamam. Mole atıyor Mito sana. Kamyon. Onu bir vurabilsem kask yok ya. Çıkmak üzere kamyondan. Smoke atıyor.
Helal.
G G's.
Nice.
G G.
Oynadık be lan. Helal lan Tipo.
Oynadık be Mito.